Merhaba, dîsaDîsa'nın 3. bölümüne hoş geldiniz. Ben Mehmet. dîsaDİSA Diyarbakır Siyasal ve Sosyal Araştırmalar Enstitüsü tarafından yayınlanan ve Kürtlere dair çeşitli sosyal, siyasal ve ekonomik meselelerin gündem edildiği bir podcast programı. Serimizin bu bölümünde Kürt Çalışmaları Merkezi'nden araştırmacı Berfin Coşkun'u misafir ediyoruz. Kendisiyle Gent Üniversitesi'nde yazdığı yüksek lisans tezi üzerine bir sohbet gerçekleştireceğiz ve nesiller arası etnik kimlik algısını Diyarbakır'da yaşayan Kürtler özelinde konuşacağız. Berfin, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Berfin, araştırmanın anahtar kelimelerinden olan nesiller arasılık ile başlamak istiyorum. Nesil ve nesiller arası deyince ne anlamamız gerekiyor?
Yani aslında nesli her disiplin kendi ölçütlerine göre tanımlıyor. Örneğin işte çok alışık olduğumuz X, Y, Z kuşağı kategorizasyonu, sınıflandırması çok böyle market odaklı ve işte aynı dönem doğmuş insanların tüketim alışkanlıklarını ve iş üretme biçimlerini ölçüt olarak alan bir açıklama, bir kategorizasyon biçimi. Ama ben araştırmamda nesili bir sosyal olgu olarak ele aldım. Bu da şu demek aslında. Bizim tarihsel ve sosyal süreçlerde çeşitli yaş gruplarının tarihsel ve sosyal süreçlerdeki konumu demek nesil. Bu konuma göre biz çeşitli deneyimler yaşıyoruz, bilgiler üretiyoruz, bilgilere şahit oluyoruz. Dolayısıyla bizim yani WhatsApp'tan bu konum göndermek gibi bir şey aslında. Nerede olduğunuzu, tarihsel ve sosyal süreçlerde nerede olduğunuzu bildiriyor nesil kavramı ama bununla bitmiyor. Bu tarihsel ve sosyal süreçler kendiyle birlikte belli sosyal değişimleri, entelektüel ve politik çeşitli yaşanışları, olguları da kendiyle birlikte getiriyor. Dolayısıyla buna bir ortak kader dersek eğer, bir nesili oluşturabilmemiz için bu ortak kadere maruz kalma ve ona müdahil olmamız da gerekiyor. Dolayısıyla sadece o konum, yani o süreçteki konuma değil, aynı zamanda diğer nesildaşlarla etkileşimi de beraberinde getiriyor. Nesiller arasılık da böyle bir yerde çıkıyor aslında. Yani her nesil kendi tarihsel süreci içerisinde farklı sosyal ve politik olgulara şahit oluyor. Dolayısıyla farklı düşünme biçimleri geliştiriyor ve nesiller arasında bu düşünce biçimlerine göre farklılıklar oluşmuş oluyor. Buna nesiller arasılık diyoruz.
Bir genç araştırmacı olarak hem akranlarınla hem de üst nesilden bireylerle çalışmak nasıl bir deneyimdi? Bunu şundan dolayı soruyorum aslında. Şimdi araştırmanın bir yerinde yetişkin katılımcıların zaman zaman tarihsel olaylar hakkında bilgilerini sınadıklarından ve yaşından dolayı ön yargılara sahip olduklarından bahsediyorsun. Aslında bu bahsettiğim mesele yetişkin bakışın iyi bir örneği olabiliyor.
Bir genç olarak akran bakışına maruz kalmak nasıl bir deneyimdi? Yetişkin bakışa maruz kalmak nasıl bir deneyimdi?
Tersten başlayayım yetişkin bakışla. Şimdi bu aslında böyle metodoloji derslerinde üniversitede size öğretilenin çok dışında bir şey. Yani çünkü işte metodoloji derslerinde her iki tarafı da eşit olarak alır ve işte derler ki araştırmacı ve görüşmeci arasında eşitsiz bir ilişki vardır. Çünkü işte görüşmeci araştırmacıyı bilirkişi olarak kabul edebilir. Onun duymasını istediği cevapları verebilir dolayısıyla. Ama benim yaşadığım şey tam tersiydi aslında. Ben görüşmecilerim tarafından teste tabi tutuldum. Özellikle daha yaşça büyük olan görüşmecilerim tarafından. Bu aslında böyle bilerek yapılmış bir şey değildi ama orada beni yaşça daha küçük gördükleri için sahaya ve işte çalıştığım konuya dair yetkinliğimin bazen sınandığı oldu. İşte örneğin 2015'te yaşanan, Diyarbakır'da yaşanan bir olaya referans verirken benim de Diyarbakırlı olduğumu bilmelerine rağmen ve yani 2015'te çok da küçük olmadığımı bilmelerine rağmen işte sen hatırlamazsın ben sana anlatayım falan dedikleri oldu. Bu beni ilk başta biraz zorladı aslında, işte sahaya hakim olduğumu bilmelerini istedim. Ama daha sonra asıl verilerin bu işte açıklamalardan geldiğini anladım. Akranlarım açısından da şöyle oldu. Yani çok daha rahat iletişim kurabildik. Yani birbirimizi çok daha iyi anladığımızı düşünüyorum. Çok daha rahat başladık sürece. Ama yani bu sefer metodolojide öğretilen o şey burada o zorluk burada kendini gösterebildi bazen. Benim düşündüğümü işte söylemelerini istediğim cevapları verdiler bazen. Ama burada işte bu akran olmaktan değil de araştırmacı olmaktan kaynaklanıyordu yani.
Araştırman Diyarbakır'ın merkeze alarak Kürt etnik kimliği etrafında şekilleniyor ve tam da iki farklı neslin Kürt etnik kimlik algılarını ve günlük yaşam pratiklerinin nasıl farklılık gösterdiğine cevap arıyor. Buradan hareketle şunu sormak istiyorum. Kürt gençler ile yetişkin Kürtlerin etnik kimlik algısı nerede benzeşiyor, nerede farklılaşıyor ve bu günlük yaşam pratiklerine nasıl yansıyor?
Yani aslında her iki grupta hem gençler hem onların ebeveynleri kimlik sınırını çizerken 3 ana maddeye değindiler. Bunlardan bir tanesi dil, diğeri işte Kürt kültürü dedikleri bir işte kültürel ögeler bütünü ve kolektivistik yaşam. Bir de din. Yani dil açısından aslında Kürt gençleri ebeveynlerine göre daha az Kürtçe biliyor ve gündelik hayatlarında neredeyse hiç kullanmıyorlar. Biliyorlarsa bile kullanmıyorlar. Ama bu durum yani onların etnik kimliklerini, etnik kimlik sınırlarını Kürtçe üzerinden çizmelerine bir engel oluşturmuyor. Ki dili bilmiyorlarsa bile bağlılık hissettikleri dil olarak Kürtçeyi tanımlıyorlar ve bunun üzerinden kimliklerini tanımlıyorlar.
Dolayısıyla bu da kendini dil talepleri, yani siyasal alanda, daha aktivist alanda dil taleplerinin daha sesli bir biçimde söylemelerini, dile getirmelerine sebep oluyor. Kültürel ögeler ve işte daha kolektivistik yaşam anlamında ise Kürt kültürü dedikleri bir işte ögeler bütününe referans veriyorlar. Bu hem böyle işte elle tutulabilir işte kıyafetler, yemekler ya da işte kaçak çay içmek gibi çok daha günlük şeylere referans verirken işte daha elle tutulamaz bayramlar, müzik gibi şeyleri de ögeleri de içeriyor. Burada en önemli, yani elle tutulamayan kültürel ögelerden en önemlisi müzik galiba. Çünkü müzik hem üst nesil için ilk politizasyon aracı. İşte Kürtçenin yasaklı olduğu bir döneme denk gelmesi, kasetlerin saklanması, bunlar toplumsal hafızada çok önemli yeri olan anılar. Ve bunlar genç nesillere de aktarılmış. Genç nesiller bu toplumsal hafızanın taşıyıcısı. Kendileri yaşamamış olsalar bile, işte Kürtçe müziğin yasaklı olduğu bir döneme denk gelmemiş olsalar bile bu anıları sıklıkla dile getiriyorlar. Dolayısıyla müzik, yani dil Kürt kimliğinin ana taşıyıcısı, müzik de Kürt dilinin, Kürtçenin ana taşıyıcısı haline gelmiş oluyor. Bir de işte kolektivistik yaşam açısından da Kürt gençleri özellikle Kürt toplumun çok daha geleneksel görüyorlar. Ve özellikle yani benim görüştüğüm bütün gençler yani Diyarbakır dışı bir göç deneyimine sahip oldukları için orada yaşadıkları bireysel yaşamla buradaki kolektivistik beklentilerin birbiriyle çatıştığını, zaman zaman işte böyle şizofrenik bir yaşam oluştuğunu, Diyarbakır'a geri döndüklerinde şizofrenik hissettiklerini dile getirmişlerdi. Din açısından da yani dinin toplumsal olarak inşa edilmiş Sünni Müslümanlığın Kürt kimliği üzerinde çok büyük etkisi olduğunu gözlemledim. Dini kimlik ve etnik kimlik iç içe geçmiş durumda. Özellikle kendini dindar Müslüman olarak tanımlayan aileler için. Dolayısıyla bu ikisinin ayrışması zor oluyor. Özellikle işte Sünni Müslüman dindar olarak tanımlayan ailelere sorduğunuzda etnik kimliklerini dini kimliklerinin arkasına alıyorlar. Ama bu yani etnik kimlik temelli bir siyaseti göz önünde bulundurmadıkları anlamına da gelmiyor.
Shanto Iyengar ve Simon Jackman gençlik ve teknolojiye odaklanan bir çalışmalarında gençler ile yetişkinler arasındaki temel çatışma alanlarını görselleştiriyorlar. Araştırmaya referansla yetişkinlere göre gençler tecrübesiz, disiplinsiz, kendine ve eğlenceye düşkün ve karamsar olarak tanımlanıyor. Gençlere ve çocuklara göre ise yetişkinler sıkıcı, fazla disiplinli, günümüz gerçeklerine duyarsız ve gençlere şans verme konusunda isteksiz olarak tanımlanıyorlar.
Ki bu benim de ve tahmin ediyorum senin de ara ara saha çalışmalarında denk geldiği bir şey. Hayatın farklı alanlarında nesiller arasında süregiden bir çatışma var. Peki mevzu Kürt etnik kimliği ve Kürtlük halinin nesilden nesile aktarılması olduğunda yeni nesil ile eski nesil arasında nasıl bir çatışma ortaya çıkıyor? Ya da çatıştıkları, anlaşmazlığa düştükleri hususlar var mı?
Yani sadece sahada değil, benim bireysel olarak yaşadığım, zaten yani tezin konusu da oradan çıktı. Anne ve babamla farklı bir Kürtlük yaşadığımı fark ettiğimde bunun temellerine bakmak istedim yani. Sadece sahada değil yani kendi bireysel hayatımda da karşıma çıkıyor. Eğer böyle çok sloganla girmem gerekirse kimse kimsenin Kürtlüğünü beğenmiyor. Yani üst nesil özellikle dil konusunda gençleri çok eksik gördüğü için onların yeteri kadar Kürt olmadığını düşünüyor. Alt nesil ise yani gençler de Kürtlük konusunda çok daha işte geleneklerine bağlı oldukları için bir gelişme, üst neslin gelişmeye kapalı olduğunu düşünüyorlar. Her iki grup da birbirlerini fiziki ve işte sosyal şartlar açısından daha şanslı buluyor. Özellikle işte üst nesil Kürt kimliğini ifade etme açısından gençleri çok daha şanslı buluyor. Daha rahat bir döneme denk geldiklerini düşünüyor. Ama aynı zamanda işte gençler de üst nesli yaşadığı Türkiye'nin daha yani sosyal ve siyasi açıdan çok daha az çalkantılı, çok daha rahat bir dönem olduğunu düşünüyorlar. Dolayısıyla kimse kimsenin yaşadığı standartları beğenmiyor.
Araştırmanın bir bölümünde Kürt kimliğinin fazla politize edildiğinden ve dolayısıyla Türkiye'deki günlük siyaset bağlamında ele alındığından bahsediyorsun. Oysa sen meseleye Kürtlerin günlük yaşam pratikleri üzerinden yaklaşıyorsun. Şunu merak ediyorum. Gündelik siyasette ele alınan Kürt kimliğiyle gündelik yaşamda pratik edilen Kürt kimliği nasıl farklılaşıyor?
Gündelik siyasette siyasi partilerin ve siyasi aktörlerin Kürtleri çok homojen bir grup olarak ele aldıklarını düşünüyorum. Yani işte Kürtler diye bir insan topluluğu var ve işte bunlar aynı şeyi yiyorlar, aynı şeyi içiyorlar, aynı şekilde düşünüyorlar, aynı şeye oy veriyorlar falan gibi çok daha böyle genelleyen ve homojenize eden bir bakış açısı olduğunu düşünüyorum. Ama yani benim bu çalışmada, tezimde yapmaya çalıştığım ve aynı zamanda Kürt Çalışmaları Merkezi'nin araştırmalarında da göstermeye çalıştığımız şey, gündelik hayattaki Kürt kimliği çok daha çeşitli, çok daha heterojen bir kimlik. Kürtlüğü Türkiye'de yaşamanın çok farklı, yani deneyim etmenin çok farklı şekilleri var. Biraz bunu göstermeye çalıştım. Hem Yani Kürt Çalışmaları Merkezi olarak araştırmalarımızda buna çalışıyoruz. Hem de bu tezde. Dolayısıyla yani genç bir Kürt olarak Kürtlüğü bambaşka şekillerde yaşayıp Kürtlüğe dair başka talepleriniz olabilir. Aynı şekilde daha yaş almış bir Kürt'ün de başka talepleri olabilir. Dolayısıyla bunları homojenize edip tek bir potada eritmek siyaseten çok doğru görünmüyor bana.
Etnik kimliğin en temel bileşenlerinden birisini dil oluşturuyor. Hem senin araştırman hem de az önce bahsettiğin gibi Kürt Çalışmaları Merkezi'nin araştırmaları Kürt gençler arasında Kürtçe bilgisinin giderek azaldığını gösteriyor. Eski nesille bir önceki nesil ile karşılaştırıldığında Kürt gençlerin Kürtçe ile ilişkisi nasıl? Mevcut ilişki onların etnik kimlik algılarını nasıl şekillendiriyor?
Daha önce söylediğim gibi Kürtçe aslında Kürt kimliğinin taşıyıcı kolonu şu an Türkiye'deki Kürtler için. Bir önceki nesil için Kürtlüklerini fark etme ve işte Türkçe ile tanışma çok daha erken yaşlarda, çok daha primitif biçimlerde ve daha travmatik bir şekilde olmuş. İşte ilkokulda karşılaşmışlar, zorla Türkçe öğretilmişler ve bu dediğim gibi yani hafızalarda bir travma olarak kalmış. Ama genç nesil için böyle değil. Genç nesil ilk politizasyon süreçlerini işte Diyarbakır'da Kürtlük bilincinin daha yüksek olduğu bir çevrede geçirmiş. Dolayısıyla işte diyelim ki 18 yaşından sonra batıya, herhangi batı şehirlerine gittiklerinde orada Kürtlüklerini fark ediyorlar. Fakat bu sefer dil önceki nesilde olduğu gibi saklanması, konuşulmaması gereken bir şey olarak değil de kimliğin afişe etme, kimliği açığa vurma aracı olarak ortaya çıkıyor. Ama senin de dediğin gibi daha az konuşuyorlar. Yani 2020'de yaptığı bir gençler araştırması vardı ve orada her 5 gençten işte ikisinin Kürtçeyi bildiğini ama kullanmadığını, birinin hiç bilmediği sonucu ortaya çıkmıştı. Ama bu kendilerini Kürt olarak tanımlamalarının önünde engel değil. Yani Kürtlüğün sınırlarını yine Kürtçe üzerinden çiziyorlar eğer Kürtçeyi bilmiyor olsalar bile. Ama işte önceki nesil için bu travmatik deneyimler bir sonraki nesile dilin aktarılmasının önünde bir engel olarak durmuş. Örneğin yine işte dil haritasından, Kürt Çalışmaları Merkezi'nin bir diğer araştırmasından Diyarbakır, Urfa, Mardin ve Van'da yapılan bir araştırmada işte diyelim ki 100 Kürt'ten 30'u çok iyi Kürtçe konuşuyor. Bu 30 kişinin 30'u da kendi üst nesliyle, anne babasıyla Kürtçe konuşuyorlar ama işte evdeki küçük çocuklarla, kendi çocukları veya küçük kardeşleriyle sadece bu 30 kişiden 8'i Kürtçe konuşuyor. Dolayısıyla o dededen toruna dil aktarımında oradaki sorunu, oradaki kırılmayı yine anne baba nesli yapmış oluyor.
Dediğim gibi üst nesil gençleri Kürtçe konuşmadıkları için yeteri kadar Kürt görmüyor. Ama bu Kürtler için bir sorun değil. Kürtler yine, Kürt gençler yine kendi Kürt kimliği sınırlarını Kürtçe üzerinden çiziyorlar.
Çalışmanda dini de etnik kimliğin önemli bir bileşeni olarak ele alıyorsun ve İslamiyet ile Kürtlüğün birbirini devamlı bir şekilde etkilediğinden bahsediyorsun. Yusuf Ekinci de kendi çalışmasında Kürt gençlerin giderek sekülerleştiğini vurguluyor. Kürt gençlerin dinden uzaklaşmasının etnik kimlik algılarına ve gündelik yaşam pratiklerine yansıması nasıl oluyor?
İslamiyet yerine Sünni Müslüman din anlayışı desek daha doğru olur aslında. Çünkü işte Kürtlerin büyük bir kısmının Sünni Müslüman olduğu kabul ediliyor ve işte toplumsal olarak kurulmuş o Sünni Müslüman din anlayışı etnik kimliğe de tezahür etmiş durumda. Bu ikisi arasındaki ayrımı yapmak daha zorlaşıyor. Çünkü arasındaki sınırlar blurlaşmış durumda. Kendini Sünni Müslüman olarak tanımlayan, dindar olarak tanımlayan aile bireyleri hem üst nesilde hem de gençlerde dini kimliklerini etnik kimliklerinin önüne koyuyorlar. Ama işte iki önceki soruda bahsettiğim o Kürt kültürü referansına çok fazla Sünni Müslüman özellikler de dahil. Dolayısıyla bu sadece kendini dindar olarak tanımlayan ailelerde değil, kendini işte ateist olarak tanımlayan gençlerde ya da sadece bir tane Alevi görüşmecim vardı ama onda da daha kendini muhafazakar özellikler olarak gösterebiliyor bu Kürt kültürü içerisinde. Ve işte yani kendilerini, Kürtleri diğer etnik gruplardan ayıran özellikleri sorduğumda işte daha dindar olanlar, Kürtler daha dindardı ama dinden uzaklaştılar diyebiliyorlar mesela. Ya da işte eskiden Kürtleri ayıran birçok özellikler vardı. Mesela işte giyim tarzı gibi ama orada giyim tarzı aslında daha Sünni Müslümanlığın istediği giyim tarzından bahsediyorlar. Orada Kürtlere özel kıyafetlerden değil de daha kapalı giyinilmesinden bahsediyorlar. Dolayısıyla hani bu iki şey, hani o din anlayışı ve etnik kimlik birbirinin içine geçmiş durumda. Fakat şey değil yani bu iç içe geçmişlik durumu bu daha Müslüman dindar, Sünni Müslüman dindar Kürtlerin etnik kimlik temelli siyasetten uzak kılmıyor. Yani eğer sorulduğunda kendi dini kimliklerini etnik kimliklerinin üzerine koyabiliyorlar. İşte önce Müslümanım sonra Kürdüm diyebiliyorlar ama siyasette bu açıdan baktıkları, tamamen bu açıdan baktıklarını söyleyemeyiz. Aynı zamanda işte etnik kimliğe dair taleplerini de dile getirebiliyorlar.
Etnik kimlik meselesinin bir diğer önemli boyutu da kültürel yaşam. Araştırmada göç deneyimi ve Türk akranlarıyla karşılaşma alanlarının artması gibi faktörlerin Kürt gençlerde kültürel bir melezleşme yarattığını ve Türk akranlarıyla bazı hususlarda benzeştiğini iddia ediyorsun. Bu tespiti son sorduğum iki soruyla birleştirdiğimde şöyle bir tablo ile karşılaşıyorum.
Kürtçe dil bilgisi gerilemiş, din ile ilişkisi görece azalmış ve kültürel bir melezleşmeyi deneyimlemiş bir Kürt gençliği karşımda duruyor. Bu tarif ettiğim Kürt gençliğinin etnik kimlik tasavvuru nasıl? Başka bir deyişle bu gençler etnik kimliğin sınırlarını nasıl çiziyorlar? Daha mı milliyetçileşiyorlar yoksa diğer toplumlara ve kültürlere daha açık hale mi geliyorlar?
Yani milliyetçilikten ziyade daha Türkiye'li bir profil çizdiklerini söyleyebiliriz. Yani hem Türk olanlarla daha fazla karşılaşma alanına sahipler. Daha çok işte kültürel alışverişleri daha çok oluyor. Türkiye'nin genel sorunlarına dair deneyimleri daha çok, daha ortaklaşmış oluyor. Dolayısıyla daha Türkiye'li bir profil çizdiklerini söyleyebiliriz. Ama bu işte bu söylediğimiz o kültürel melezleşme kendini siyasi alanda çok fazla göstermiyor. Çünkü işte yine birkaç soru önce bahsettiğimiz gibi o gündelik siyasetin dili, o kutuplaştırıcı dilinden dolayı bu melezleşmeyi biz siyasi tercihlerde görmüyoruz. Ama evet, yani hani daha milliyetçi değil de daha Türkiye'li, hem Kürt kimliğini koruyan, bir yandan da Türkiye'ye dair bir gelecek tasavvur eden bir Kürt gençliğinden bahsedebiliriz.
Çok teşekkürler Berfin. Disa Disa'nın bu bölümünde Kürt Çalışmaları Merkezi'nden araştırmacı Berfin Coşkun ile nesiller arası Kürt kimliğini konuştuk. Kendisine çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.
Bir sonraki DîsaDîsa bölümünde görüşmek üzere.